Merhaba arkadaşlar, Güzel Oyunculardan herkese merhabalar. Ben Batu, yanımda Onurcan var.
Ben de Onurcan. Arkadaşlar Modlu Survival'ın Minecraft Pocket Edition Modlu Survival'ın yedinci yok altıncı <laughs> yine yedinci dedim.
Altı.
altıncı bölümde de beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biraz odun toplayacağız. Taşınmayı düşünüyoruz çünkü.
Aynen, ben hatta bayağı topladım.
Ben odun toplamıyorum. İnek falan kesiyorum.
Aynen kanka. Oha burada. Oha kanka.
Oha.
Ne yapıyorlar? Oha ne? Neyse.
Kılıç kırıldı. Geber lanet olsun pislik artık.
Ee, abi çok iyi oldu bu modlar değil mi ya?
Hmm. Bir koyuyorum böyle. Arkadaşlar Batu neredesin?
Ben mi odun kazıyorum?
Neredesin?
Odun kazıyorum.
Neredesin diyorum.
He, ormanda. Evin orada bir tane orman vardı, oradayım.
Ben de oradayım. Ha gördüm senin adını, dur.
Ben de senin adını gördüm. Geliyorsun.
Az kasa kasa geliyor. Do do. otuz bir tane kanki odunum var.
otuz bir mi?
Gece oluyor kanka. Yatakları aldık mı biz?
Aldım ben.
Hı. Ben almadım da o yüzden söyledim.
Yeter.
Ayrılmayalım kanka birbirimizden.
Gel kanka, adım, adımı gör. Ben yattım. Geldim mi?
Deviyle yatacağım. Sen de elinde potato yapmışsın.
<laughs> Potato.
İki dakika olmuş. Yatakları sen alacak mısın kanka?
Tamamdır.
Üf, odun kesmekte çok sıkıcı.
Yok lan, Timber mod oldu mu eğlenceli oluyor. Bana eğlenceli geliyor Timber mod oldu mu.
İzleyenler alın.
Hı, aynen. Şimdi bir oynaması var, bir de izlemesi var değil mi?
Hı. Oynaması çok güzel.
Aynen. Biz de eskiden izliyorduk, oynayamıyorduk. Değil mi?
Ne dersin bot?
Değil mi kanka?
Aynen, neredesin? Ya abi kaybolma şöyle ya. Nereye gidiyorsun sen?
Odun kazıyorum. Buralarda bir yerdeyim mi? Bataklıktayım. Bataklığın oradayım. Hatta bir tane kırmızı mantar var. Ona doğru ilerliyorum.
Gel gel, gördüm seni.
Ben de seni gördüm. Tarzan'ın mekanına girdin oğlum. Bak ben Tarzan'ım.
Neredesin bot?
<laughs>
Tavsan hakkı. <laughs> Ayrılmayalım abi birbirimizden. Ben çok ağaç topladım kanka.
Tamam. Kanka acaba şunda da olacak mı? Bakayım. Hadi be.
Onda olmuyor kanka.
Mushroom toplayalım.
Burada İngilizce konuşuyormuş. Ayağım çok pis uçtu kanka. Batu kanki o elektriklerden cezalı yarışma çeker miyiz?
Çekmeyelim ya.
Bence çekelim abi.
Acıyor.
Oğlum acımaz. Benim canım yanmaz kardeş.
He.
Çekeriz değil mi?
Çekeriz sonra. Ama bugün çekmeyelim. Hmm.
Sana kaç tane odun var?
Bir altmış dörtlük, bir elli dokuzluk meşe odunu, elli altı, bir, bir elli altılıkta ıı, huş ağacı odunu, inek odunu.
Ben kendime ağaç büyütüyorum, onlardan kazacağım. Bir altmış dokuz, bir otuz birlik kanki odunum var. Batu yine kayboldun kanka. Aha elma. Abi gitme şöyle ya.
Buluruz biz birbirimizi.
Bulamazsak.
Hı? Köye gideriz, orada buluşuruz.
Köyün nerede olduğunu ben bilmiyorum.
Ormanda girdiğin yöne doğru gideceğim. Yani şu anda baktığın yönün tersine ben. Bana gö- bana göre öyle. Ben bataklığın oradayım. Yine burada kırmızı bir mantar var. Adını gördüm galiba az önce. Ben kanka o kırmızı mantarın oradayım.
Ben de oradayım. Al kanka. Batu al. Bak.
Hı. Ama benim olduğum yer o değil. Ben, ben, benimkinin sapı yok.
Köye gel köye.
Burada huş ağacı olduğunu ve meşe ağacı olduğunu fidanları dikilmiş. Gördüm kanka adını.
Ben diktim onları.
Bak.
Batu.
Hı hı.
Ayrılma benden.
Ya ben şu bataklığa ineceğim abi. Orada bayağı bir ağaç var.
Bataklıktaki ağaçlar kanki benim topladığım ağaçlarla değil.
Meşe odun oğlum, meşe odun. Onlar da meşeymiş.
Aa ben siyah sanıyordum ne onları.
Aynen, ben de eskiden sanıyordum.
Orada da da. Sana kaç tane ağaç var kanka?
dört altmış dört, üç altmış dörtlük şeyden e, meşe odunun, e, bir altmış dörtlük, bir yirmilik inek odunu. Oğlum bence abarttık lan odunun işini. Ama çok güzel bir ev yapalım değil mi? Böyle şeklinden durulmasın değil mi kanka?
Hmm. Apple buldum kanka.
Hmm.
Hep benim gittiğim ağaçlara gidiyorsun lan. Gibi git amına koydum. Hep benim gittiğim ağaçlara gidiyorum. Ben, abi ya gitme benim gittiğim ağaçlara. Siktir. Denizdeki ağacı keserim ben de bunu.
<laughs>
Deniz çok güzel gözüküyor yalnız. Amcık git lan.
Denize geldim.
Mağara mı diyeceğim. Bu map'te hiç mağara yok lan, bu ne?
Aynen, mağara fakir bir map bu.
Açtım map'e sokayım atı.
Arkadaşlar e, sizlere map tanıtımı da yapabiliriz. Böyle çok güzel mapler var bizim baktığımız yerlerde.
Elimizde. Kanki gel. Gel karşındayım gel.
Bir dakika dur, geldim.
Hey yo zıplıyorum kanka.
Gördüm. Abi bende bayağı oldu. dört altmış dörtlük meşe odun oldu. Hadi kaçak yeter bence. Düz bir alan bulalım, zaten kendimiz maden yaparız ya.
Aşağı kaza kaza.
Ha. Gel hadi. Şurada kum da var bayağı, tamam.
Ben onu işte oraya gidiyordum. Seni oraya çağırdım.
Gel kanka hadi gidelim.
Kanka nilüferlerin üstünden pro. O Matrix. O Matrix atlayamadım. O Matrix. Matrix.
Şimdi yalnız bunları çevir çevirene kadar
<laughs> Aman.
ben başladım.
Yetmez ki. Kanka kumluk alana geldim ben. Seni tam görebiliyorum. Abi.
Yine karşı karşıya mıyız?
Ee,
Abi niye yanıma gelmedin? Ben şimdi meşe odunu çeviriyorum. Abi. Bence odunlar yetmeyecek yani, ben şu anda yere bir... Abi ben yere atıyorum odunları.
Ben de ben de oha be. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka benim olduğum yere gel. Benim olduğum yere gel acil. Ben buraya bir tane chest yapıyorum abi.
Abi tam yetti neredeyse.
Aynen abi. Dur ben buraya bayağı bir chest yaptım. Altı tane tamam.
Buraya mı yapacağız evi?
Hayır hayır ya.
Gir. Gir.
Yarabbim ya.
<sighs> Moto sekiz dakika olmuş.
Hı?
sekiz.
Daha az olmuş ya. Ya şimdi şunları koy bir Batu.
Bu bölümün adını ne koysam acaba?
Ağaç kazdık.
Bir git.
Manyak, aşırı oldum.
Yeni eve başlıyoruz.
Aşırı oldum.
Geliyorum senin olduğun yere.
Bende sword yok kanka.
Ben üstümdeki bütün itemları attım chest'e. Üç tane large chest var kanka gel. Oha, bende daha bayağı bir odun var.
Öf, suda yüzmektir.
Hı hı.
İğrenç. La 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 la. Ne ne olunca. Kanki bir chest, bir chest odun, odun chest olsun. Hayır.
Bana üstümdeki bütün itemları attım chest'e.
Bir chest odun chest olsun kanka.
Yanıma mı geldin?
Aynen.
Kanka ben benim baktığım chest'e bak. Ben oraya attım bütün odunları dev gibi. Bütün odunlar orada kanka. Onur.
Ne?
Bir ortadaki chest'e koy kanka odunları. Bir sürü var orada.
Abi ben şimdi bunu koydum alamam.
Abi bütün itemlarını koy ya, bir şey olmaz. Ben crafting'de yapıyorum bu işlemi.
Bana crafting vardı oğlum.
Oraya koydum.
Bir altmış dörtlük bir otuz beşlik C D'miz var kanka.
Hmm.
Ama burada Allah inşallah buna bir şey koymamışsın. Tamam, bu da yemek chest'i kanka. En sondaki. Bütün yemekleri buna koy.
Abi yanlışlıkla şey yaptım.
Crafting mi?
Hayır.
Chest.
Hayır. Bu. Tabak yaptım.
Tabak. Kanki bu sefer de şeyleri ben ayarlıyorum. Yatak yerlerini.
Abi bence ev yapmayalım ya. Kamp yapalım.
Gibi.
Oha. Abi <laughs> bu ne?
Yataklar nerede kanka? Chest'te.
Kanka. Gel yatak kariyer yapalım seninle.
Cidden ben yapacağım.
Koyun kardeş çekil.
Bir dakika şöyle bir manyaklık, manyaklık var mıdır acaba?
Kanka.
Uyudum ben.
Ben de uyudum.
Belim ağrıdı abi çok pis.
Ne, kaç dakika?
on iki dakika. on iki.
Bitirelim mi? Bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
Bir dakika.
Abone olmayı ve like atmayı
Bir dakika. Oha! Bir dakika. Unutmayın. Ne?
abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Güle güle. Hoşça kalın.
İyi seyirler.